Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir eklentiden bahsedeceğim size. Google Chrome'da herhangi bir siteye parola koymak istiyorsanız veya başkalarının o siteye girmesini engellemek istiyorsanız hepinizin işine yarayacak güzel bir Chrome eklentisi. Ee, ekranda da görüyorsunuz bu soru M Lekesiz tarafından sorulmuş. Hakan da buna güzel bir cevap vermiş. Ee, eklentiyi ben inceledim. Gerçekten işe yarıyor ve güzel bir eklenti. Sizinle de paylaşmak istedim. Bu eklentiyle herhangi bir siteye, örneğin kişilerin YouTube'a girmesini engelleyebilirsiniz, Facebook'a girmesini engelleyebilirsiniz veya istediğiniz başka bir site varsa orayı da engelleyebiliyorsunuz. Hemen e, videonun açıklamasında indirme linkini göreceksiniz arkadaşlar. Ben tıklıyorum ve Chrome web mağazasına gidiyorum. Eklentiyi yüklemek için Chrome'a ekle diyorum. Uzantıyı ekle dedim. Eklentileri biliyorsunuz pek çoğunuz Google Chrome üzerinde çalışan küçük uygulamalar arkadaşlar. Eklentiler tek başına çalışmıyor. Google Chrome'a entegre bir şekilde çalışıyorlar. Ve Google Chrome'un sahip olduğu özellikleri arttırıyorlar. Eklenti yüklendi. Hemen buradan I accept diyerek onaylıyorum ve bir sayfa geldi. Bakın aslında bu eklenti ücretli bir eklenti ama altı tane siteyi ücretsiz olarak engellemenize ya da parola koruması koymanızı izin veriyor. Ben de bu özelliğinden faydalanacağım. Bu ekranda skip diyerek geçiyorum. Eklentinin ayar sayfası açıldı. Bir sihirbaz geldi karşıma. Burayı kapatıyorum. Örneğin ben YouTube'u kapatmak istiyorum. youtube nokta com yazdım ve şuradaki yeşil artıya bekledim. YouTube artık engelli konumuna geldi. Peki YouTube'a girmek istediğim zaman ne olacak? Bakın bu eklenti hemen YouTube'u engelledi ve karşıma böyle bir sayfa getirdi. Peki parola korumasıyla bunu nasıl açılmasını sağlayabilirim? YouTube'a girildiği zaman bana parola sorsun ve ben parolayı biliyorsam YouTube'a erişebileyim. Bunu nasıl yaparım? Eklentinin böyle bir özelliği de var. Hemen şuradaki Password Protection bölümüne gidiyorsunuz ve buradan şu iki seçeneği seçmeniz gerekiyor. İlk seçenek Google Chrome'da eklentilere girilmesini engelliyor. Neden? Çünkü herhangi biri, siteye erişemeyen biri gidip Google Chrome'dan eklentiyi silebilir. Bunu seçtiğinizde, şu seçeneği seçtiğinizde eklentilere girildiğinde sizden parola isteyecek. Alttaki seçeneği de seçiyorum ve alta e-mail adresimi yazacağım. Ve en az beş karakterlik bir parola belirledim. Şimdi save dedim ve bana dedi ki tamam, bilgilerini aldık, harika, ama son bir işlem yapman lazım. O da e-mail adresini doğrulaman. Şimdi ben e-mail adresime gideceğim ve doğrulama işlemini gerçekleştireceğim. Evet, Hotmail adresime böyle bir e-mail geldi. Bu devirde Hotmail kullanan var mı demeyin. Ben de kullanmıyorum. Çok uzun seneler önce aldığım bir e-mail adresiydi. Hala da aktif şekilde duruyor. Ee, Verify now dedim.
E-mail adresiniz kontrol ediliyor dedi. Kontrol ettikten sonra tekrardan beni Block Sites'ın ayarlar bölümüne getirdi. Şimdi YouTube'a girmek istediğimde ne olacak? Bakalım. Parola sormasını istiyorum. Evet, bakın. Güzel dinle. Nice try dedi. Güzel deneme dedi. Ama siteyi açmama izin vermedi. Peki nasıl girebilirim? Hemen şuradan mesela ne yapalım? Hemen buradan parolamızı girelim. Ve YouTube açıldı. Merak ettiğim bir şey var. Ben şu pencereyi kapatayım. Gizli sekme açarsam ne oluyor? Gizli sekme de açıldı. <laughs> Şey, bu uygulama güzel ama gizli sekmede açılıyor olması komik gerçekten. Hiç bunu beklemiyordum. Çünkü gizli sekmede arkadaşlar eklentilerin çoğu devre dışı bırakılıyor. Acaba bununla ilgili bir ayarı var mı? Ona bir bakalım. Yoksa çok komik olacak gerçekten. Ayarlar bölümüne gelelim. Kategorileri var. Evet arkadaşlar, burada böyle bir seçenek var. Şuradaki Enable'ı tıklıyorum. Burada diyor ki yapmanız gereken şey şu diyor. Google Chrome Extension uzantılar bölümüne gireceksiniz. Sonra bu eklentiyi bulun, yani blocksite'ı bulun ve izin verin diyor. Tamam, bir yapalım gerçekten. Yoksa hiçbir anlamı yok. Uzantılara girdim. Bakın burada da benden parola sordu. Ayrıntılara girdim. Şöyle aşağı inelim. Şurada evet gördünüz, gizli modda izin ver. Bunu seçmeniz gerekiyor. Bunu yaptığımda tekrar benden az önceki parolayı istedi. Girdim. Şimdi bakalım işe yarayacak mı? Evet, YouTube'a girmeyi engelledi. Ama parola sormama, parola sormadı. Ha, bu da bir gelişme. İlginç. Belki başka bir ayarı var mı acaba? Tekrardan bir bakacağım. Uzantılar. Zaten uzantılardayım. Evet. Gizli modda izin ver. Dosya U R L'lerini iz-, şuna da izin verelim.
Bakalım. Yeni diyelim, youtube nokta com diyelim. Evet arkadaşlar, e, gizli sekme açıldığında erişimi sadece engelliyor. Giremiyorsunuz ama parola sormuyor size. Bence bu da güzel. En azından gizli sekme açıldığında da YouTube'a girişi engellemiş oluyorsunuz. Evet, bu böyle bir eklenti. Eklenti de dediğim gibi arkadaşlar, şuradan tekrardan bir göstereyim size. Ayarlarına gideyim. altı tane site ekleyebiliyorsunuz. Daha fazla eklemek isterseniz satın almanız gerekiyor. Bence altı tane site herkesin işini görür. Daha farklı çözümler de var. Bu eklenti üzerinden ayarladım. Firewall, güvenlik duvarı kurarsanız mesela çok daha etkili olur. Eğer daha fazla siteye ihtiyacınız varsa herhangi bir güvenlik duvarı kurarsınız. İlk aklıma gelen çok basit K dokuz diye bir uygulama vardı. Bütün siteleri neredeyse parola korumalı haline getirebiliyordu ve e, aşılması daha zordu. Yani bunun bir şekilde aşılabil-, kolay bir şekilde aşılabileceğini düşünüyorum. Ama e, basit temel bilgisayar bilgisi olan birisi bu engeli aşamaz. Yani birazcık bir şeyler biliyorsa rahatlıkla aşabilir ama çok basit bir çözüm. Hızlıca bazı sitelere parola koruması koyabiliyorsunuz. Aklınızda olsun. Peki uygulamayı beğenmediyseniz, kaldırmak isterseniz ne yapacaksınız? Diğer araçlardan uzantılara gireceksiniz. Yine sizdeki, sizden başlangıçtaki parolayı isteyecek. Buna dokunacaksınız ve sonra şuradan kaldırı tıklayacaksınız ve kaldır dediğinizde artık kaldırma işlemi tamamlanmış olacak arkadaşlar. Bu videoda size bir tane Chrome eklentisinden bahsettim. Umarım faydası olmuştur. Bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz ve bu videoya yorum yapabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.